Başladık şükür. Lan oğlum vites attırdı herif ya. Tuşları unuttuk. Allah'ım bir günde tuşları unuttum. Şu hot dogçu vardı şurada. Bir araba çarpmadan bir karnımızı doyuralım da bir. Sonra yine görevlere yardırırız.
These dogs eat them. You cannot beat them.
Can I have that one, please?
Ver bir tane parçalayalım baba. Bir karnımızı doyuralım bir.
With much taste.
Great, thanks.
My dogs is long and hot.
Hah şükür. Tamam gidelim şimdi bir manitayla buluşmaya gidelim. Abi bir kişiyi döver misin? Niye oğlum?
My ex-wife could light my cigarettes with her pussy.
Derdimiz ne? Bu manitayla bir buluşalım hallederiz.
I hate
Sizi mi bekleyeceğim lan? Elimde yok abi. Eline buraları. Yok kanka bu manitayla uğraşmaya gerek yok. Bu zaten işin rengi değişecek bu manitayla. Yani bununla hiç uğraşmaya bile gerek yok.
You should have moved.
Hop. İki kişi ezince sayılır mı peki? Tamam manitayı şeye götüreceğiz. Neydi oranın, oranı da oraya götüreceğiz.
Coming. Who is it?
Hey, it's Niko.
Bence gayet yeterli.
Hey, I'm just finishing my hair. Come in.
Thank you.
I'll be with you in a minute.
Did you just move in?
No. Why?
All your stuff is new. Some even still have tags on.
Yeah, well, I like things clean.
I can see that. But, uh, everything is new.
Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness. Things get on my nerves and I just throw them out.
Abla takıntılı. Bir de bu soruyu takıntılı. Canım seni taktım oğlum.
O C D or something?
Oh.
So, where are you taking me?
Uh, you look good.
Oh, thanks. <laughs>
Neresi iyi görünüyor lan?
I don't know.
Dümdüz gelmiş işte buluşmaya.
Uh, I'm new here. I thought maybe we could go to the, uh, fun fair.
Yeah, great. Let's go. Love the fun fair. Actually, we call it um, carnival here. Just a little difference. Uh, whoop-de-doo.
Whoop de doo. Whoop de doo. Haydi bakalım.
So, Niko, why couldn't you come on the date earlier? What happened?
Roman got himself into some trouble. I had to help him out.
Ya bu ablanın bu sorularından ben işkilleniyorum.
Really? Does Roman get himself into a lot of trouble?
Garip garip mesajlar.
Is he involved in criminal stuff?
Roman? Huh. He has made some mistakes, got involved with people he shouldn't have, but really he is a legitimate businessman.
Hmm, soru sonra sonra geri gitti. Kardeşim nereye gitse orada
What about you?
I'm just trying to make the right decisions.
kendi kültürünü yansıtıyor bir kere. Sığır ya. Az az daha yandan gömçürüyorduk dayıya bak. Şu dayıya da bir aradan çıkayım buradan ya.
You know, the carnival isn't open this time of year. I, I don't know if it would pass safety regulations anyway. There's a bowling alley over on the
<laughs>
Uh, who is this?
boardwalk. Why don't we play a few frames?
Adam altı.
Sure, bowling sounds like fun.
<laughs> Tamam dayıcım hadi görüşürüz. Koş lan. Koş lan, koşa koşa gideceğiz.
Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while. I'm kind of lonely here.
I thought you were doing me a favor by going out with me.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her zaman buradayım ben. Ben seninle takılırım yavrum. Hiç problem değil.
You're the local.
I'm not a local in Liberty City. I came here from somewhere...
Oyun sesi fazla. iki sesin gelmiyor.
Where?
Oh, the Midwest.
Üç. Bu ayarı beğenmedim.
<laughs> You probably know more
Oyunun sesi fazla mı? Benim sesim az mı geliyor? Şimdi bu konuda hemfikir miyiz? Bana böyle gel bak. Bana bana böyle gel. Hangi ayarı beğenmedin onu da anlamadım ama. Dur onu şimdi çözeceğim hemen. Oyunun sesini. Bence kamera böyle çok güzel. Tamam. Şimdi benim sesim yükseldi. Değil mi? Şu an benim ses nasıl? Benim sesim şu an düzelmiş olması lazım.
than me.
More assholes, maybe.
Here we are.
Dörtlü dörtlü farklı mı?
This will be fun.
Farklı. Yani şey haritalar aynı.
Let's play a few frames.
Farklı D L C. Onlar farklı karakterlerle oynuyorsun. Oğlum L B tuşunu hep karıştırıyorum ya.
Hello, my friend. Welcome to Memory Lanes.
Sesim mi?
We have a lane open just for you.
Şu an bir tık daha yükselmiş olması lazım. Standart ya. Şurada çökelim oynayalım hadi. Hadi bakalım bismillah.
This is it.
Ha, tamam. Tamam. Aa, aa bence iyi vurdum gene.
I'm sorry, but I'm pretty good at bowling. Huh, sort of a boring start.
Hadi be. Ulan kaldı bir tane görüyor musun? Şu an daha bir tık daha iyi olması lazım. Yani bir iki filtreyi kapattım.
Here we go.
Ki bence kamera böyle çok güzel oldu kardeşim.
You better not be
Ah be kardeşim ne yapıyorsun ya?
This is it.
playing me.
Gene fazla gibi bence. Tamam onu dur. Bowling'den sonra ayarlayayım. Biraz kısarım. Gerçi muhtemelen.
Spare.
Ne yapıyorsun lan? Yavaşla. Doğru suyundan mesaj.
Go on.
Aa oğlum Rockstar oyunları da hep var bu. Buna takılmayacağım. Rockstar oyunlarında hep olan bir şey yok. Oha!
How very average of me.
Güzel vurdum bence.
Come on now. Who's your mummy?
Damn!
Reis bu karısı. Vallahi billahi ya. Aslında bir şey. Ha ben ben öndeyim lan. Oo severiz. Güzel attım. Güzel attım.
Pretty poor, but I've got another turn. Watch this. Leaves me with a bit to do.
Ya Allah Allah gene boşa salladık ya. Ama hala öndeyim gibi. Evet. Şöyle biraz sağa gelsek. Mükemmel oyun kardeşim.
Your go.
İnsanlık tarihinin beni hatırladın mı? Yok kankam hatırlayamadım. İnsanlık tarihinin yaptığı en mükemmel oyun budur net. Şöyle biraz sollu. İşte bu. İşte bebeğim. Kankam çıkaramadım kusura bakma. Oho Junior'cım merhaba kardeşim. Yani.
I'll take that.
Güzel people.
This is it.
Anlamadım. Güzel people. People. Gel böyle baba. W yerine Q. İşte bu be.
Spare, nice.
She's all over the scoreboard. Good luck.
Beni hatırladın mı? W yerine Q. Kameram. Aynen aynen kameram çok güzel oldu. Çok seksi oldu kameram ya. Lömpürt. Tekte mi?
Bit of a rubbish start.
Hadi be. Ulan yapma bunu.
Good bowling, Niko.
W yerine Q. An- hatırlayamadım kanka. Tabii ki saplarız. Tabii ki. Tabii ki. Koş lan. Beni hatırladın mı? Junior hiç çıkartamadım biliyor musun?
You're good, Niko.
Hiç çıkartamadım.
That was fun. Clumsy. Will you take me back home now?
I'm not going to make you take the subway.
Çekil lan. Çekilin lan.
Let's go.
Bir ara... Aa değil mi lan? Aa, evet evet doğru. Bir ara sanki öyle bir muhabbet vardı. Sen yeğenimle falan öyle bir şeyler vardı.
So, you don't know many people here in Liberty City?
Neredesin lan sen ya? Oğlum işteyim ya.
No boyfriends or husbands or anything?
Pazar günü bir gittim işe, tamam mı?
No, I guess I'm married to my job.
Bir dakika, pazar mı? Pazartesi günü gittim işe, bir daha bugün geldim amına koyayım.
So what are you doing here in Liberty City, Niko?
Ya sana ne abla ya?
What's anybody doing here?
Ne işimiz varsa var ladayı.
I don't know.
I think you do.
W yerine Q, ladayı.
There must be something that made you leave your home and come here.
T P bana T P bana.
Roman's bullshit stories, maybe. I just felt like I needed a new start.
There's nothing else about Liberty City then?
Oğlum lan çıkaramadım yani.
Just Roman?
Maybe there is more to this place.
Vallahi çıkaramadım ben.
I'm not sure yet.
T P bana.
I'm not used to this type of driving.
Tamam biraz biraz şey oldu. İmanlı kedi. Ha la kes çıkardım ya. Tamam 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 çıkardım tamam. İmanlı kedi. Kedi. İyi, bizim araba da yatıyor burada, tamam. Evet Manitacığım, görüşürüz, kendine iyi bak.
That was nice. I'm really interested in seeing you again.
Yeah, that would be good.
Tabii tabii görüşürüz ya, ne demek.
I'll give you a call.
Please do, Niko. See you soon.
Görüşürüz ana. Görüşürüz. Dene. Neyi deneyeyim lan? Altyazı hangi siteden? Kankam internete direkt G T A dört Türkçe yama yazdım, çıktı yani. Ama oyunun orijinal olması lazım.
Oh, shit! I thought that was my peoples at first.
Kolla oynamaya hala alışamadım. Hala ileri giderken kolu da yukarı çekiyorum ya. Şu Roman'ın yanına bir gidelim bakalım. Alt F dört atsana. Niye oğlum, ne güzel oynuyoruz ya. Mis gibi.
Cool?
Çekil lan. Ya çekil lan. Ekran kartı ne? Kankam ekran kartı iki bin altmış. Aynen bak Donacım yazmış sağ olsun. Kardeşim. Aa dur. Şurada beleş yüz dolar var. Onu da alalım da şu yan görevde. Sonra bu muhteremin yan görevleri bayağı bir açılıyor da. Nasıl ikna ettin ya? Nvidia'cım sağ olsun. Ben yapmadım, Nvidia yaptı.
How you doing?
Hatta çok güzel arka planı falan siliyor, silebiliyorum da
Good. Thank you very much.
Good.
ben sevmiyorum öyle ya.
Yes, comrade, I am doing good. There is no I, there is only we.
Hile falan var.
<laughs> It is a glorious system, comrade.
Sadece F dört bastırdım.
Excuse me?
<laughs> You're excused, comrade. You're excused. Now go and mine salt for fifty years.
You're a dick.
Kom komünistlerle dalga geçiyor.
<laughs> I'm a rich dick, friend. I'm young and rich and loaded.
Kameraya biraz dedim oğlum sen yaparsın. Sen kralsın.
Tell you what, have a hundred bucks on Uncle Sam, Benjamin motherfucking Franklin.
Biraz ara sahne geçsin basarız.
Freedom! This coke is okay.
Bu kralın sonra ileride çok güzel görevleri çıkıyor ya. Bak şu an arkaya değil mi? Millet akar ya. Hiçbir şey olmuyor oğlum. Bana boşuna F dört bastırdın. Koş iyi de haber ver. Adam kudurdu bu kamera sayesinde.
This is
<laughs>
Come on, Hottie. Forget about the fat serf.
Bak bak ipneye bak.
Vlad, shut up.
Bizim yengeye yürüyor bak. Bak bizim yengeye yapışıyor bak.
But he's a serf. You're a countess. Uh, talking about serfs.
Oh, hey, Niko.
Where's Roman?
<laughs> Good question.
Hey, Yoko, your dumb cousin isn't here. Go get me a coffee.
What?
Get me a fucking coffee! Come on, I'll get you one. What? You keep staring at me. I'll burst one of your eyeballs. Gorgeous, this guy's a fucking creep.
Give him a break. He's new in the country.
I can see that. Did he walk here from nineteen eighty-five?
Yeah.
Excellent. Now stop fucking staring at me. I mean, I know I'm good looking and everything, but come on.
Oyunun sesinde yankı var. Oğlum bir, var mı yok mu? Var mı? Bir, bak biri var diyor, biri yok diyor.
Hey, Mallory. Hey, man. <laughs>
Hey.
<laughs> About time.
Vlad, Vladdy boy, what's going on?
Roman, Roman boy, you tell me what's going on.
Nice aftershave. What is that? Sex pest?
No, it's where is my fucking money?
I, I had it. I, I had some of it. Then those Albanians you said you would deal with came and smashed my computer.
Ha doğru lan. Evet mantıklı. Kulaklıktan dolayı yankı yapıyor olabilir.
So it's my fault?
I, I didn't say that.
Evet.
Good.
Anyway, Niko dealt with him. Broke Dardan's arm, then beat up a couple more.
Evet kulaklığın şeyinden yankı yapıyor.
Then we teach them a real lesson.
Is that so?
I
Aa,
I tell you what, while you don't pay, maybe you and Niko can do me few favors.
şu an çözülmüş olması lazım.
<laughs> Good.
Sure. Why not?
Later, Vlad.
What?
The phone's ringing.
Hey, yeah, okay. No, I, I can't do it. My cousin will do it. Yes, he can drive. No, he's not a cop. His name is Niko. He'll be right over. Niko, sorry to ask, cousin. Can you go pick up Jermaine, one of my regulars? He's over on Rotterdam Hill on Mohawk Avenue.
Whatever.
Haydi bakalım.
What was this all about?
Niko came in looking for you, and Vlad told him to get him a fucking coffee, and Niko didn't want to.
Coffee? What was he thinking?
I know.
Ne bana lan? Şu an var ya. Şu an şu an Junior seni boynuma dolarım yani onu o öyle. Sana değil de bana atarsın. Vallahi geçen geçen böyle çıldırttın beni. Aga be bizim manitanın evi burası bak. Bak bura bizim manitanın evi.
F D G B N. F'in desen değil. Ne yazdın oğlum, o ne ya?
Thanks for coming.
F D G B N.
Can you take me over to Masterson Street?
Lan oğlum hala alışamadım. Dur bir dakika.
Masterson Street it is, Jermaine.
Heh.
God damn it. Shit, I thought Roman was gonna pick me up. I need someone I could trust for this run.
I'm Roman's cousin. If you can trust him, you can trust me.
Ya oğlum ne diyorsun amına koyayım?
Ah, uh, he told me about you. You're Niko, right? The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions?
Bir daha bir daha yap bak, ben seni ben seni piş, nasıl pişman ediyorum.
Yeah, <laughs> I traded in the yacht for this cab. <laughs> That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up. You've got to give him credit for his imagination.
Yeah, you got it. I had a feeling you sounded too good to be true. The question is, are you willing to get your hands dirty?
My hands haven't been clean for a long time. Being here in Liberty City is just making them dirtier.
Okay, okay. I gotta pick up some hop. That door isn't meant to be open. Wait here while I take a look. The cops are on to me. Get us out of here. Man, you gotta lose these cops.
Aranma seviyemizden de kurtuluruz. O sıkıntı değil. Hiç problem değil.
I ain't going down, man.
Dönmüyor araba ya.
Get rid of this heat.
Sen araba sürerken aklımda hep şu. <laughs> Lan buraya niye geldim ben?
You're really gonna need to get this car fixed up.
Bir daha bir daha yaparsan ben hiç gözün yaşına bakmam yani kardeşim. Bak bunu çok net söylüyorum. Otobana girelim, atlatırız bunları. Ki hani görev icabı geldikleri için öyle çok ısrarlı bir kovalamacı olmuyor yani. Yani öyle yalandan bir kovalayıp bırakıyorlar sonra zaten. İki dakikaya kurtuluyorsun, hemen soldan gidelim. Sağdan mı gitseydik ya? Ne yaptı ki? Oğlum geçen sen de vardın ya seste, beni cinnet geçirtti. Ya hadi be anam ya. Hadi. Salın artık. Bu ne yapıyor lan? Ha polismiş bu.
Roman's not gonna like that.
Robot.
Hadi salın tamam yeter hadi. Hadi.
I don't think they see us. Now, if we can stay out of their sights for a little longer, we'll be all good.
Ya oho başkan hadi lan.
What are you doing?
Ay çılgın herif ablamın oyununa soktum biraz sonra çıktım zaten. Bunlar ne yapıyor lan? Beni çıldırttıydı o gün ya. Ya hadi amına koyduklarım salın artık yeter salın.
You used to driving on this side of the road?
Ay! Herkes köşe başında polis çıkar ya. Ve yani Allah'tan görev için bu ha. Yani öyle hani çok şey de değil. Git ablacığım. Ablacığım bir git namusunla para kazan. Harbi atıyordum yani hani böyle bir iki kere direkten döndü böyle. Harbi harbi atıyordum yani. Hiç affetmezdim yani dayı. Bir salın da artık sabahtan beri ya.
They're gone.
Heh şükür.
Thank you. So what brings you to Liberty City, Niko?
Roman, I guess, and some other things. I'm looking for something.
Good luck finding them. How's the hunt been going so far?
It is not really started yet. I'm getting settled in, you know. Roman has had some issues with loan sharks that needed to be resolved. There's this asshole called Vlad, who he owes money to as well.
O nasıl bir nick ya? Eyvallah kankam, takip için sağ ol, hoş geldin.
Good luck with that. Okay, we're here.
Ne demek ballim, hadi görüşürüz.
Thanks, man. Keep looking after Roman, all right?
İkinci en iyi G T A. Kankam yani insanlık tarihinin yaptığı en iyi oyun bu. Net. Tino eyvallah kankam, yayını paylaştığın için teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol, var ol. Şu arabayı bir tamir ettirmeyeceğim boşa. İlki beleş ya. Güzel bir araba bulursak onu tamir ettiririz. Roman'a bir gidelim diyecektim. Aradı bizi zaten.
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go.
Good, Niko, thanks. I can't talk. See you soon.
Oo, şu güzelmiş de. Başka polisle polisle uğraşamam.
Ne zaman Rot final çekiyoruz?
Headed to town. I don't give a fuck if the bridge is busy.
Bugün oynayalım ya Ready or Not.
You're a cab driver.
Off oyunu fulledin mi yoksa daha yeni mi oynuyorsun?
Hey.
Bunu mu? San Andreas'ta.
Hello, Roman Bellic Enterprises.
Yok ya.
Uh, no, Mister Bellic is stepped away from his office.
Şey mi? En iyi oyunu bu G T A'nın. Ben bu oyunu lan oğlum iki bin sekizden beri üç dört kere bitirmişimdir ben bu oyunu.
Can I take a message? Okay, great.
Hiç harita açmadan sağa sola gidiyorum oğlum, hiç fark etmedin mi?
No, I'm not gay.
Benim mahallemden iyi biliyorum lan burayı.
Yes, I'll, I'll tell him. Car seven, head to South Slopes. Come on, where are you, Mohammed? Hello, Roman Bellic's office. Shit, fucking battery. This is chaos!
Capitalism is a dirty business.
Yeah? Like war?
Not exactly.
No, maybe not. When you going to tell me properly about what happened? I'm not going to judge you.
Final den denmez de.
Uh, when you got time.
Tam olarak final denmez ama.
There, I have time.
Another time. Can I help?
Okay, yes. Go pick up my friend Little Jacob. He's a good man. Likes to smoke a bit. Look after him. He's on Oneida Avenue in South Slopes. And Nico, man, we should talk sometime. And a good listener.
Oh, whatever, man.
Mohammed, what the fuck? Oh, Miss Weinstock. No, no, <laughs> not you. I, I, what can I do for you today?
Eğer da oynarız dersen Insurgency'yi B B çekeceğim. Insurgency'yi sal ya. Onu sal, onu sal. Şey oynarız. Ready or Not oynarız. Aa, Little Jacob benim adamım ya. Benim, benim adamım bu ya. Little Jacob. Hastayım bu deliye ya. Manyak amına koyayım. Oğlum araba ya araba dönmüyor ya benim kol dönmüyor, emin değilim. Araba dönmüyormuş. Gel lan. Manyak. Little Jacob. Abi A B S her arabada yok lan oğlum. A B S öyle bir şey değil zaten.
All right, brother, forward at Dillon Street in Shatla.
Manyak.
You, Nico, the one man Roman been talking about all this time. Cousin Nico, gonna help Roman take over the world and thing.
I guess so.
Respect, all right, all right. We're going to this spot where I need you to wait for us. See? I gotta ask you another favor too.
Go for it.
Can you take this piece? You hear anything bad going down, you come and help, sight?
Çekil lan. Allah Allah.
Are you worried about this? I know how to use a gun if you want me to keep watch on things.
All right, there be the spot up there.
S P mi diyor?
Watch out for any badness.
Sure.
E S P Ballim. A B S öyle bir şey değil. Lan mı verdi mi lan bu bana? Ha vermiş, tamam.
Şöyle bir altta batacağım dayılarım. Pardon, bir E S C yapayım. Bir alta batayım. Bir küçük bir coğra molası. Heh. Oo lan tam oturtmuşum ha. Ben bunu nasıl yaptım lan? Tam oturtmuşum ha. Allah Allah. Hadi devam.
What's this? I thought there's only gonna be one of you coming.
Jacob, Jacob, Jacob. We have to teach a bad man his lesson and thing.
Shit, Niko, get these blood clots.
Let's get in there. Righty, someone be in the ground. Watch me pull this trigger.
Oğlum ha. Yanlış bastım.
There be another one, Niko. Check him.
Yeah, man, my bullet up free.
Allah'tan demin o hot dog diye uğramışım.
Sorry for Maga Dog, Maga Dog turn round by you. Come here back at Homebrew Cafe.
Şuradan şu silahları toplayayım da bir önce. Cephane cephanedir babuş. Azı çoğu olmaz. Orada çok oyalanınca polis geliyordu diye hatırlıyorum.
You're real creation stepper, Niko. Righteous with that piece.
I have had much experience.
I think we can do some work together and thing in the future, you know?
Sana ne?
I am always looking for work, if it pays.
Takip için teşekkür ederim dayıcım, hoş geldin.
Here's my number. Make we link up soon.
My penis always a bun.
Thanks for everything.
What do you want from me, detective?
You can keep the peace. I think you know if you use it better than I do.
Müthiş sansür ya.
One love.
I have to start growing my own.
Irie Rasta. I don't need to talk. Make we do it.
Yayını da beğenin az biraz. Bir şey olmaz.
One fucking whisper of my name in all this.
Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Fucking kids.
yüz elli dolar. Bereket versin baba, temiz para.
Is what the meaning of this? Gelatin no like we, no man.
Roman, I took Jacob where he wanted to go. Driving for you ain't as boring as I thought it would be.
Jacob is a good man. Watching glue dry with Jacob would not be boring. Thank you, cousin.
Cross. What is this shit? My car.
Mesaj gelmiş lan.
My car. Okay, people, move along.
Ha.
Let's get on with our jobs. Everything crashed.
G T A dörtteki müthiş polis şeysi. Bak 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 bak. Direkt vurmuyorlar adamı bak. Bak adamı direkt vurmuyorlar bak. Bak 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 bak. Buna her zaman her yerde denk gelmezsin ha. Bak herifi tutukladılar gidiyorlar. Ah ne güzel. Onlar da ekmeğinde.
Officer two nineteen requesting immediate backup. You just want an all expenses paid trip to the slammer.
Yokel, Fatty Roman's cousin. It's Vlad.
Vlad, uh, name doesn't ring any bells. I'm sorry.
You better start remembering important people, you dumb peasant. Your cousin owes me a lot of money. If you don't want to make things real difficult for him, you are going to come to Comrade's bar in Mohawk. I have a work for you.
Tamam dayılarım. Evet. Bu YouTube'a bu bölümü de burada bitirelim. Yarım saat olmuş kafi. Şu müthiş sansürümü de kapatayım. Evet YouTube'cum kardeşim görüşürüz.